CHP Parti Meclisi üyesi Eren Erdem, Tele1'de Merdan Yanardağ'ın sunduğu 5. Boyut programının konuğu oldu. Gündeme ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulunan Erdem, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın muhalefete yönelik, sokağa döküleceklermiş. Siz 15 Temmuz'u görmediniz mi? Siz de dökülün, siz de aynı dersi evelallah alırsınız, söylemlerinin arka planında, Erdoğan'a sunulan bir raporun olduğunu öne sürdü. Erdem'in açıklamalarından öne çıkanlar şöyle: geçtiğimiz hafta para piyasalarıyla alakalı bir toplantı yapılıyor. Toplantıda bir rapor sunuluyor. Bu raporun sunulma sebebi Tayyip Erdoğan'ın faiz politikasını aynı şekilde sürdürme noktasında çok net bir tutumun olduğu. Hazırlanan raporda siyasi parti eve süreçlerin çok dışında, bu politikada ısrar edersek çok geniş ve kapsamlı sosyal patlamalarla karşı karşıya kalabiliriz diye bir ifade geçiyor. Raporda bu kaygı ifade ediliyor. AKP'nin hükümeti kontrollü bir sokak kaosu istiyor. Neden? Çünkü şu anda muhalefetin yürüttüğü meşru siyaseti çürütmek, terörize etme suretiyle derinleşmiş bir şekilde seçime gitmek istiyorlar. Sokaklarda kontrollü gerilim iklimi istiyorlar ama şöyle bir sorunla karşı karşıya kalmışlar, kontrol edilemez büyüklükte bir sosyal patlama riski konuşulur olmuş. Hükümetin gündeminde bu ciddi şekilde konuşulur hale gelmiş. Bunun önüne almak için bir fırsata çevirip bu Türk muhalefeti terörize eden, düşmanlaştıran üslup kullanıldı. Bu beklenen bir şeydi. Eren Erdem, programda 2023 seçimlerinde CHP'nin Cumhurbaşkanı adayının Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu olacağını açıkladı. Erdem, Kılıçdaroğlu'nun fikrini değiştirmemesi halinde partisinin adayı olduğunu ve konunun parti meclisinde de kesin olarak kapandığını söyledi.